Tenini oynatıyor.
Cicileri.
Amanın konuşuyor. Diskomatik vücudu tam 90 60 90. Amanın son sıcacık o belini sarsam.
www.bombabomba.com www.bombabomba. Bir güzel bekler burada. O dudaklar bal yana.
La ben zaten sana ne bakacağım lan? Sokak lambası gibisin. Kime yandığın belli değil lan.
Ya öpeyim mi dedim?
Yorgunum ya.
Ne alakası var Fikri? Taş mı taşıyacağım? Öpeceğim bir tane işte.
Ya yavrum şimdi sen beni öpeceksin. Ben de seni öpeceğim. Ondan sonra alt dudak, üst dudak bilmem bir şey derken biz öpüşeceğiz. Bu belli. Sonra diyeceğiz ki hacı biz madem öpüştük. Haydi boşa gitmesin yürü falan. Buna gerek yok. Ben bunu...
Manyak mısın ya? Bir tane içimden geldi öpecektim yanağından.
Ya bırak şimdi içinden gelse gelirsin şap diye öpersin. Ama şimdi öpeyim mi diye sorunca bir arz talep meselesi oluşuyor yani. Anladın mı? Matematik yapalım. Çarpım tablosunu say oğlum.
Tabii hocam.
Evet.
1 kere 1, 1. 2 kere 2, 2. 3 kere 3, 3. 4 kere 4, 4. 5 kere 5, 15, 16, 17, 18, 19. Bitti.
Gördünüz mü?
Evet hocam ne güzel saydı maşallah.
Bence çocuğu okuldan al.
Gel la buraya. Gel. Ne dedim lan az önce?
Vay vay vay, hangi çekilişi kazandın da ikili ikramiye açtın.
Bana bak koçum. Ben piyango gibiyimdir. Kime vuracağım belli olmaz.
Seko Başkan! Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne olursun abimizin? Hayırdır lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne yaptın?